Medeniyetler Korosu olarak farklı bir coğrafyadan değil, sizlerin içinden çıkarak buralara gelmiş bir topluluğuz. Amacımız tektir. İster Hristiyan olarak, ister Yahudi olarak, ister Müslüman olarak hepimiz tek bir Allah'ın kullarıyız. Hangi yoldan giderseniz gidin, sonuçta çıkacağımız tek bir nokta var. Bunu insanlığa tekrar hatırlatmak için oluşturulan bir topluluktur. Topluluğuz. Bu akşam sizlere burada farklı medeniyetlerden şarkılar seslendirmeye çalışacağız. İnşallah dünyanın bir yerlerinde bir savaş, bir karışıklık varsa işte bu koroyu izlerler ve bir an önce bu topraklara da barış gelir diye dua ediyoruz efendim. Sizlere ilk olarak bir Rumca parça seslendirdik. İkinci olarak bir Alevi halk deyişi seslendireceğiz. Hani birileri çok uğraşıyorlar ya, burayı nasıl karıştırabiliriz diye. İşte biz de onlara inat, Alevisiyle, Sunnisiyle dimdik ayaktayız. Bizler Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği bu ülkeyi sadece çocuklarımızdan emanet aldık, onlara geri vermek zorundayız. Çağdaş, laik bir ülke olarak bunu göstermek zorundayız. Kim ki karıştırmak ister, işte biz dimdik ayaktayız ve ilelebet Türkiye Cumhuriyeti yaşasın diye dua ediyoruz efendim.
Sıdk ile bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzü yardan.
Söylüyoruz, hem Türkçe söylüyoruz. Biz Sarı Gelin isimli türküyü Türk, Azeri ve Ermeni kardeşliği için söylüyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nda benim en sadık tabam Ermenilerdir demiştir bakınız. Ne oldu da biz bugün bu hallere geldik? Birileri karıştırdı ve halen daha karıştırmaya devam ediyorlar. İşte biz tekrardan bir arada olup birlikte, biz çünkü birlikte Türkiye'yiz. Kurtuluş Savaşı'na baktığınız zaman veya Çanakkale Savaşı'na gidip baktığınız zaman orada ölen bir sürü gayrimüslimi de göreceksinizdir.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde azınlıklar size emanetimdir demiştir. Ama biz bunları unuttuk, birbirimizi kırmaya veyahut da üzmeye özen gösteriyoruz. İşte biz bunun için okuyacağımız Sarı Gelin isimli türkü, İnşallah politikacılar karışmaz da bir an önce halkların arasındaki barış sağlanır diye buradan bütün halklara yolluyoruz. Şehitlerimiz varken, ülkemiz bu kadar güzelken, dünya tarafından bu kadar imrenilerek bakılırken, imrendiklerini de şuradan biliyorum, 2 güne bir karıştırmaya çalışıyorlar. O yüzden biliyoruz. İnşallah bu süreci de hep birlikte birbirimize destek olarak atlatacağız.